Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Türkler geliyor.
Manisa Belediyesi'nin destekleriyle bu yıl 21.si düzenlenen Hafızlar ve Mevlitanlar Kültür Şöleni, Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen ünlü hafız ve mevlitanlara ev sahipliği yaptı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen şölene Vali Abdurrahman Savaş, Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Emniyet Müdürü Yunus Çetin, İl Müftüsü Sinan Cihan, Manisa Hafızlar ve Mevlitanlar Derneği Başkanı Ali Gülfidan, Belediye Meclis Üyeleri Hüseyin Köroğlu, Hüseyin Alp, Nazif Sümer, OSB Başkanı Sait Türek ve çok sayıda Manisalı katıldı. Şölen Manisa Şehzadeler Mehteri konseriyle başladı.
Yollara çıkılsın bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor.
Daha sonra saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Manisa Hafızlar ve Mevlitanlar Derneği Başkanı Ali Gülfidan bir konuşma yaptı. Gülfidan, Manisa Belediyesi'ne ve Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e katkılarından dolayı teşekkür etti.
Bugünün hazırlanmasında bize en büyük desteği veren çok değerli belediye başkanımızı, Sayın Valimiz burada, Sayın Valimiz yeni geldiler, hoş geldiler efendim. Biz gelir gelmez Sayın Valimize yük vermek istemedik. Sadece kendisine hoş geldin dedik, günümüzü anlattık. Manevi çok destekleri oldu. Farklı projeleri bize söyledi. İnşallah öbür yıl bunlar hayata geçer dileklerimi sunuyorum.
Gülfidan'ın ardından kürsüye gelen İl Müftüsü Sinan Cihan da İslam dininin birlik ve kardeşlik dini olduğuna dikkat çekti.
Müstesna bir akşamı yaşıyoruz. Çünkü alanının uzmanı ve üstadları olan bu kadar yetkin üstadların bir arada bulundukları cemiyet sayısı son derece azdır.
Daha sonra Belediye Başkanı Cengiz Ergün bir konuşma yaptı. Manisa için önemli bir organizasyona daha ev sahipliği yapıyor olmanın mutluluğunu yaşadıklarını ifade eden Başkan Ergün şunları söyledi.
Evet, bugün Manisa için önemli bir organizasyona daha ev sahipliği yapıyoruz. Manisa'nın Türkiye'ye kazandırdığı önemli bir etkinlik olan Hafızlar ve Mevlütanlar Şöleni'nde Manisa Belediyesi olarak aktif rol almak bizleri mutlu ediyor.
Aslında bugün her yıl alışılagelmişin dışına çıkarak bu manevi ortamı kent merkezine taşıdık. İmkanı ve vakti olmayan vatandaşlarımızın da bu iklimden faydalanmasını istedik. Bu akşam da önceki yıllarda olduğu gibi Türkiye'nin yetiştirdiği hepsi birbirinden değerli ve önemli hafızlarımızın, mevlütanlarımızın sesleri Şehzadeler kenti Manisa'mızın semalarında çınlayacak. Bizleri manevi iklimlere taşıyıp dünya hayatının boş ve aslında tek bir nefesten ibaret olduğunu bir kez daha hatırlatacak. Değerli misafirler, Manisa Belediyesi olarak bu önemli etkinliğin düzenlenmesine her yıl öncülük yaparak üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyoruz. Çünkü milli geleneklerimizin, adetlerimizin giderek eridiği ve yok olmaya başladığı günümüzde geleceğimiz gençlerimizin zihinlerini canlı ve bilinçli tutmak bizlere düşüyor. Türk İslam ülküsünün gerçekleşmesi ve bu bağlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar kalması için maneviyatın göz ardı edilemeyeceğini çok iyi biliyoruz. Bu bilinci ülkenin geleceğini şekillendirecek gençlere anlatmamız lazım. Bizim yegane temennimiz ve beklentimiz de bu bilincin gelişmesi yönündedir. Sözlerimin sonunda gelecek hafta Allah'ın izniyle idrak etmeye başlayacağımız Ramazan-ı Şerif'in memleketimize ve milletimize hayırlar getirmesini Yüce Mevlam'dan temenni ediyorum. İnşallah yaşadığımız sıkıntıları ve kötü günleri geride bırakarak bu mübarek ayı dolu dolu yaşayabiliriz. Ben bu geceyi bize hazırlayan ve önceki yıllarda olduğu gibi bu yılda bizleri mest edecek değerli hafızlarımıza ve mevlütanlarımıza teşekkür ediyorum. Emeği geçen başta dernek başkanımız ve bütün yöneticilerine ve katkıda bulunan değerli dostlara, sponsorlara hepsine Allah razı olsun. Allah yaptığımız yardımları kabul etsin. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar, iyi geceler diliyorum.
Başkan Ergün'ün ardından Vali Abdurrahman Savaş da bir konuşma yaparak etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür etti.
Bugün milletimizin sevgisini hafızlarımız, mevlidhanlarımızın sesiyle tekrar dinleyeceğiz ve perçinleyeceğiz.
Konuşmaların ardından ulusal çapta ün yapmış önemli hafızlar sırasıyla Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirdi.
الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه.
Yatsı ezanı vaktinin gelmesiyle birlikte İstanbul Bahçeli Evler İmam Buhari Camii İmamı Aziz Hardal ve Konya Hacı Veyiszade Camii İmamı Mehmet Erarabacı yatsı ezanı okudu.
Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. La La ilahe illallah.
Ardından Amir Ateş İlahi Grubu tarafından Türk tasavvuf musikisinin en seçkin eserleri seslendirildi. Tasavvuf konseriyle birlikte Manisa Belediyesi Semazenleri tarafından sema gösterisi gerçekleştirildi. Gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam eden etkinlik, Hafzul Kurra Davut Kaya'nın Aşr-ı Şerif okuması ve İl Müftüsü Sinan Cihan'ın da dua ettirmesiyle noktalandı.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin.
Gece yarısını bulduğumuz şu vakitlerde hem ellerimizi açtık, hem gönüllerimizi açtık. Senin ismini zikrettik. Senin en fazla değer verdiğin kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam gönderdik. Bütün bunları icra ederken, yerine getirirken kusur ve hatalarımız olduysa affeyle ya Rabbi. Kainatın efendisi olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi seven, özleyen, ona hasret içinde yanıp tutuşan, onunla dost olmaya çalışan, onun şefaatine talip olan bir kul olarak yaşamayı, dünyada onun kabri şeriflerini ziyaret edebilmeyi, ahirette ona komşu olabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Giriyorsan bizim Manisa Belediyesi gir, yarın fotoğrafını gör. Tamam mı?